Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca evimi göstereceğim. Şöyle bir tane kalem yaptım. Şimdi canım sıkıldı. Açtım telefonu, girdim. Sonra şunu. Burası bekleme ekranı. Bakın şuraya Toca Boca yazdım. Sonra bekleme ekranını geçtik. Sonra buraya Toca World müydü? Bir şey yazmıştım. İşte onu yazdım. Dünya demek Türkçesi. Sonra buraya girdim. Allah düşüyordu tablet. Allah. Yanlış yaptım. Lan. Sonra geldi.
Sen ne duymak istiyorsun onu söyle o zaman.
Ters taklayla geldi biraz önce. Ayakkabılarını koydu falan. Ondan sonra sonra elini yüzünü yıkadı. Banyo yapmayı unutmuşum. Allah. Sonra elini yüzünü yıkattım. Sonra oraya buzdolabı yapamadım. Çünkü arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Yer kalmadı mutfağa. O yüzden buraya buzdolabı yaptım. Buzdolabından eşyalarını aldı. Buzdolabındaki eşyalar bitti. Hepsi bitti. Allah. Tabletin kılıfı var arkadaşlar. Sürekli o düşürüyor. Ondan sonra mutfakta haşladı, haşladı, pişirdi. Ondan sonra afiyetle yedi. Burası havuz, birazcık saçma bir havuz ama yüzdürdüm. Sonra arkadaşlar bunu yapmak kimsenin aklına gelmez. Buraya böyle yapınca sabah oluyor, böyle ayağıyla dokunca. Buraya da yapınca gece oluyor. Bence çok mantıklı bir şey. Başka bir şey kaldı mı? Evet kaldı. Sonra yatağımız var. Çok güzel. Ve bay bay. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.